Şeyden, Yukarı köyün oradan Karamevlüt çağırıyordu. Dedemle aç, bizim evin orada açlı, e, güneyden konuşurlardı. Ondan sonra bir zaman da Küçük Kamil'in atını götürmüş çoban. Atı götürünce Küçük Kamil çağırmış, deden, dedenle konuşmuşlar. Dedem bana dedi ki ata bin hemen git dedi, adam bul nerede bulursan bul. Şeyi geri al elinden her şeyi de geri getir. Gittim Enver Aşık'tan. Enver'i çağırdım.
Allah hepsini rahmet etsin.
Ata bindi Enver.
Hepsi rahmetli oldu.
İkimiz beraber gittik. Enver ata bir aynı ata ikimiz bindik.
Bazı
Adamı Kızılelma'da nerede duran adı verdi? Taş.
So- soğuk vardı.
Bu, bu ne bir yer var orada. Abbas'ın uşağı vardı.
Taş, taş, taş.
Çok ünlü adamlar. Çay içiyorlar orada. Vardım selamun aleyküm dedim derken tabancayı adamın elinden aldım. Ondan sonra parasını da aldım Küçük Kamil'in. Atını da aldım orada. Bir çay içtik. Beni götürme dedi adam. Beni döverim dedi. Fakat dedi çok alacağım var dedi. Varsa alırsın gel al dedi. Kimse sana bir şey demez. Atını falan aldık gittik Küçük Kamil'in geri.
Allah rahmet etsin.
Küçük Kamil de bana dedi ki iki armam var dedi. Tüfeğin arması. Birini sana hediye edeyim dedi.
Hiç unutmamış bak.
Birini de dedi söylerim dedi. Ben ölünce tüfek senin olsun dedi. Tüfeği al dedi. Fakat ben istemedim, almadım, vermedim.
Allah rahmet etsin.